Yeniden Doğuş Danışmanlığa hoş geldiniz. Evet, bugünkü kolektiflerimiz, isteklerimiz, dileklerimiz, hayallerimiz neden olmuyor? Üzerimizdeki engeller, blokajlar nelerdir? Bunlara bakacağız. Dünkü canlı yayın konumuzda arkadaşlar, kaçıranlar için yayın yapayım dedim ama her zaman bu müsaitliği bulamam. O yüzden ne yapıyoruz? Canlı yayınlardan haberdar olmak için bildirimleri açıyoruz. Evet arkadaşlar, kolektif bir bakımdır. Lütfen üzerimize uyduğu şekilde alın. Uymayanları sevgiyle evrene şutlayın gitsin. Evet, neden hayalleriniz olmuyor? Neden eliniz nereye atsa kuruyor? Ee, ne yapsam ilk önce başarı elde etsem de sonradan her şey yine bir, bir şekilde tersine dönüyor. İşlerde yolunda gitmiyor ya da aşk hayatına atılıyorum ama bir sebepten ayrılıklar yaşıyorum gibi düşünceleriniz ve blokajlarınız varsa bu açılımı bence çok iyi dinleyin. Açılımımız Kelt açılımıdır, genel açım değildir, bilginiz olsun. Sizin üzerinizdeki ağırlıklara bakıyorum. Hayalleriniz neden olmuyor? Blokajlarımız nelerdir? Şimdi arkadaşlar, e, enerjime dahil olanlara niyet ediyorum. Sadece takipçilerimin niyetine. Şimdi burada baktığım zaman bu e, aşık ve sadık biri anlamına gelen bir karttır arkadaşlar. Şu şekilde yorumlayabilirim. Size aşık birisi var ya da sizin aşık olduğunuz kişiye çok aşık birisi var. Diğer versiyon, aşık olduğunuz kişinin çevresinde sizi istemeyen birisi de var olabilir. Ee, nasıl? Üçlü ilişki de olabilir. Hani üçlü ilişki içerisindeyseniz ya da e, bir partnere bağımlı değilseniz, niyetiniz çevrenizde, nasıl söyleyeyim, niyetiniz hani sadece işler konusunda büyümek, kendi hayatınıza odaklı olmak ise çevrenizde gerçekten sizin büyümenizi ve başarı elde etmenizi istemeyen bir kişinin varlığından size bahsedebilirim. Ee, yani kısaca gizli düşman size karşı karanlık güçleri kullanıyor. Burada bir kişi, eski partneriniz de olabilir. Ben eski partner üzerinden yürüyeceğim. Siz üzerinize uyduğu şekilde alın. Ee, size gizli düşmanlık besleyen birisi var ve karanlık güçleri kullanıyor. Okült güç kullanılmış üzerinize. Yani bu büyü enerjisinden sebep hayatınız yoluna girmiyor ve üzerinizde ağırlık yapıp her şeye engel çıkartıyor. Bu merkez karttır arkadaşlar. Sizin hayatınızın merkezini etkileyen faktör. Bu da üzerinize e, konmuş ağırlıktır. Hani e, bu kadar da tesadüf değildir biliyorsunuz. Ve devam ediyorum. Peki geçmiş diyerek buradaki kartımızı açıyoruz.
E, oysa ki geçmişte sevgi dolu, amaçları olan bir insanmışsınız. Oldukça da e, güzelce, yani hani kalkıp muhteşem hayatınız vardı demiyorum ama en azından daha az hatalar yapan insanmışsınız. Böyle e, iffetliymişsiniz, o şekilde söyleyeyim. Ama iffet derken şu anda namussuzsunuz anlamında söylemiyorum. Hani e, daha özenli, daha düzenli, daha doğru düzgün giderken hani yani aman başlarım artık hayata deyip hani böyle her şeyi kanunlar, kurallar, egolar, her şeyi bir köşeye bırakmış olabilirsiniz. O anlamda söylüyorum. Eskiden böyle yani bir şeyler yolunda gitmese bile sonunda güzel haberler alan, bir iş varsa bitirmek istediğiniz, bu işleri bitiren insanmışsınız. Ancak üzerinize yapılmış olan, buradan bahsediyorum, bu enerjiden sebep tüm geçmişinizi yitirmişsiniz. Hani şanslıydım, eskiden çok şanslıydım, eskiden daha iyi bir hayatım vardı ve şimdi elime artık ne atsam kuruyor diyorsanız tamamıyla bundan sebep, bilginiz olsun. Gelecek diyerek açıyorum. Maalesef ki baktığım zaman dengesizlikler, e, yani şu anda bir dengesizlikler var hayatınızda ve bu dengesizliklerin devam edeceğini söyleyebilirim. Yani bir hastalık, yani artık psikolojik olarak, depresyon olarak da hastalanmış olabilirsiniz ve bu hastalığın ilerleyeceğini ve ilerleyen dönemlerde daha sık öfke nöbetleri geçirip ve artık daha sabırsız davranacağınızı da söyleyebilirim. Ruhsal aleminize geldiğim zaman e, üzerinizdeki bu ağır, ağırlık yüzünden adeta ölümü yaşamışsınız. Yani şu şu olay gerçekten çok çok ciddi, ölümü yaşamışsınız derken illa yani ölmüş olsanız zaten bunu dinleyemezsiniz. Ben de saçmalamaya başladım. <laughs> Açılım biraz sert olunca. Yani adeta bildiğin ölüm yaşamışsınız. Ya böyle her şeyiniz kapanmış, bitmiş. Yani böyle bildiğiniz siyah örtü dökülmüş, yani örtülmüş üstünüze. Başarısızlıklar yaşıyorsunuz. Ruhsal aleminiz gerçekten çökmüş durumda. Yani aranızda bu videoyu izleyenlerden bahsediyorum arkadaşlar. Aramızda çocuk sahibi olmak isteyenler var ve düşük yapmışlarsa tamamıyla e, üzerinde bulunduğu şu enerjiden kaynaklı. Bunu da gösteriyor kart. E, düşük yapma kartıdır ayrıca. Ayrıca sizler ağırlıktan sebep, bu ağırlıktan sebep mutluluklara da gecikiyorsunuz. Her şeyinize engel, blokaj olmuş durumda. E, ruh haliniz oldukça sıkıntılı veriyor. Hayal kırıklıkları yaşıyorsunuz ruhunuzun derinliklerinde. Umutsuz bir ruh hali söz konusu diyebilirim.
Gelelim buraya. Ben burayı da e, şey bilinçaltı ve hayal gücü olarak yorumlayacağım arkadaşlar. Bilinçaltınızda ya da hayal gücünüzde amacınıza varmak istiyorsunuz. Böyle bir amaç var ve amaçlarınıza varmak istiyorsunuz. Ee, bir haberciden haber bekliyor da olabilirsiniz. Bir avans ya da teklif de olabilir bu beklentiniz ya da umutlarınızın beklentisi de olabilir. Ancak bilinçaltınızda ekstra tavırlı, kışkırtıcı düşünceleri de söyleyebilirim, var olduğunu söyleyebilirim. Birilerine tavır almışsınız ve onu kışkırtmak için hayatınıza olmadık davetler yapıyorsunuz. Yapmıyorsanız da bu bilinç altında ya da hayalinizde var. Örnek veriyorum, hani eski partnerinize çok kızmışsınızdır. Ben ona yapacağımı biliyorum, işte ben de işte gideyim hayatıma şunu alayım da işte o birazcık kışkırtayım onu, bir delirteyim, çıldırtayım babında da olabilir arkadaşlar. Diğer kartlar burada, siz görmüyorsunuz. Tavsiyem nedir arkadaşlar? Geçmişte neyi kaybettiyseniz bu kaybı kabullenmenizi tavsiye ediyorum size. Gözyaşları çok dökmüşsünüz geç, geçmişte. Niye konuşamıyorum ya? Gözyaşı dökmeyi bırakın ve acılardan bir an önce artık kurtulun. Umut dolu parlak bir geleceğe odaklanmanız gerekli. Tavsiyem budur. Geçmiş geçmişte kaldı ve size artık hiçbir fayda, yarar değil, daha çok size zarar veriyor. O yüzden bir an önce geçmişin üzerine bir sünger çekip parlak, umut dolu parlak geleceğe odaklanmanız gerekli diyebilirim. Bunu da bırakalım. Dış etkenler nelerdir diyerek bunu açıyorum. Dış etkenler derken yani hayatınızı dışarıdan kimler nasıl etkiliyor? Bunlardan bahsedeceğim size. Evet, dış etken olarak sizin kontrolünüz dışında gelişen olaylar oluşacak. Yani bir ölüm gibi kapanıştan bahsedebilirim. E, ikinci ölüm kartı bu seride arkadaşlar. Ee, dışarıdan çok göz alıyorsunuz. Birilerin gözü sizin üzerinizde ve sizinle ilgili planlar yapan birisi var dışarıda. Hayatınızda değil, ancak dışarıda sizinle ilgili planlar yapmaya devam eden bir kişi var, bilginiz olsun. Umutlarınıza ve korkularınıza bakacağız buradan. O kılıç ikilisi. Ee, umutla bekleyiştesiniz. Yani umutla belki birisini de bekliyor olabilirsiniz ya da umutla iş bekliyor, umutla hayallerinizi bekliyor olabilirsiniz. Yani umutla bekleyiş kartıdır.
Bekleyiştesiniz ancak böyle arafta kalmaktan da korkuyorsunuz. Hani ee, nasıl söyleyeyim, aklınızdaki kişiyi unutamamışsınızdır. Bir umutla bekliyorsunuzdur ama bir yandan da hayatınızın bu şekilde arafta kalmasından da korkuyor olabilirsiniz. Ne hayatınızı birini alabiliyorsunuz, ne o geri dönüş yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Arafta kalıyorsunuz. İki arada kalıyorsunuz. Bundan bahsedebilirim. Umudunuz belki geçmişin size geri gelmesidir. Yani kısaca bekleyiştesiniz. Ancak böyle arafta kalmaktan dediğim gibi dehşet korkuyorsunuz. Aranızda sessizlik içerisinde bu izleyicilerimin, izleyicilerimden bahsediyorum. Aranızda sessizlik içerisinde kalanlar da var. Ee, bu sessizlik, sessizliğin yani fırtına öncesi sessizlik olmasından da korktuğunuzu size söyleyebilirim. Peki sonuç ne olacak diyeceğim. Ve şurayı alacağım arkadaşlar. Evet, sonuç olarak acil kendinizi ve gücünüzü, hatta cesaretinizi toplamanız gerekli arkadaşlar. Çünkü size düşmanlık yapan dış faktörlerde de bu çıkmışlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın bu kadar yine tesadüf olma şansı yok. Burada ne dedi size? Ee, sizin üzerinizde planlar yapan birisinin varlığını bildirdi. Dış etkenlerde, dışarıda insanlar ne konuşuyor, ne düşünüyor, ne yapıyor dediğimde sonuç olarak burayı bağladı. Ee, kesinlikle kendinizi bir an önce toplamanız lazım. Size düşmanlık yapacak, savaş çıkaracak, hatta gazap, gazap olacak birisi var. Hayatınızı yıkmaya geliyor diyebilirim. Kartın da e, ifade ettiği gibi bu şekilde arkadaşlar, bakın kılıcını kuşanmış. Aynen. Kartın da ifade ettiği gibi kılıcını kuşanmış geliyor. Güçlenmezseniz ölümü yaşayabilirsiniz. Ölüm dediğim zaman illa e, öleceğiniz gideceğiniz anlamında değil ama öyle bir üzüntüler, öyle bir azap verir ki yani düşman yeter ki mail etmesin. Ölümden beter böyle yani hani keşke ölsem de kurtulsam moduna sokabilirler insanı. Her şekilde bir kapanışı veriyor. İkisi de hoşuma giden kartlar değil. <clears throat> Ölüm deyince kısaca iki şekilde verir. Ya gerçek ölüm ya da büyük kapanış olarak verir arkadaşlar. Bu kimse dış faktörde sizin üzerinizde ciddi planlar var. Yıkım ve savaş gazap için size doğru hızla geliyor diyebilirim. Ee, özetle geçtiğim zaman Hayatınız bir şekilde toksike girmiş ve hiçbir şekilde yolunda gitmiyorsa, üzerinize yapılmış bu enerjiden sebep hiçbir şekilde geçmişteki o mutlu günlerinizi yakalayamıyorsunuz, huzursuzsunuz, duygusal ve ruh aleminiz de bilinçaltınız da oldukça kötü. Gelecekte de evet depresyon hali bekliyor ama dış etkenler derken e, dış etkenler derken dışarıdaki sizin üzerinizde yapılan planları dikkate alın. Çünkü büyük yıkımla karşı karşıya gelebilirsiniz. Üzerimize uyduysa aldım, kabul ettim. Uymadıysa evrene gönderebiliriz arkadaşlar. Ben burada polyannacılık yapmıyorum. Ben de isterim. Hani ben genelde mutlu, neşeli enerjilere girmeye çalışmıyorum. Çünkü benim buradaki amacım gerçekten toksik, bunalıma girmiş, stres içerisinde olan insanların hayatına dokunmak. Onları dertten tasadan bir nebze de olsa e, nasıl söyleyeyim, önceden bilgi, haber verip bazı önlemlere, olaylar kök salmadan önlemlerini almasını sağlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla ister istemez girdiğim enerjiler karamsal enerji olduğu için ister istemez açılımlar da birazcık karamsal, karamsar çıkıyor. O yüzden e, bazı arkadaşlarımız içim karardı falan diyor ama maalesef mutlu, güzel enerjiler zaten fiziksel alemde de çok güzel hayatlarına devam ettiriyor. Zaten bu platforma gelmeye ihtiyaç bile duymuyor hayat yolunda olan insanlar. Bu platforma gelen insanların çoğu e, huzur bulmak, neşe bulmak, mutluluk bulmak ya da bir dertten nasıl kurtulurum, bir çözüm bulmak için geliyor. Ve ben şuna inanıyorum, dönüşümlerden biliyorum, dönütülerden biliyorum. E, senin açılımın sayesinde şunu, bunu, şunu yaptım ve böyle bir şeyi engelledim. Çok teşekkür ediyorum hayatıma dokunduğun için diye özel olarak detayları vermeyeceğim size. Böyle yazılar paylaşan takipçilerim de var. Uzun lafın kısası, ben darlanmış, arafta kalmış hayatlara dokunmaya, onları şifalandırmaya e, hazır bir insanım ve bunlar için uğraşıyorum. Bilginiz olsun. Ne yapıyoruz? Canlı yayınlarımızda kısa açılımlar yapacağız, soru cevaplar yapacağız arkadaşlar. Bunun için takip etmeyi, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Her daim aşk dolu, sevgi dolu, huzur dolu, mutlu günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.